Bir şey yapmaz değil mi?
Yok.
Selinur, Selinur merhaba.
He.
Merhaba kızım. Abi gerçekten atlar insana ayrı bir...
Gel demir. Dur, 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 dur.
Oo.
O İngiliz. Dur, dur, dur. Bak, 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 bak. Bak, bak, dur bile. Benim, bak, bak.
Bizden mi tedirgin oldular?
Dur, he, dur, dur.
Evet, atlar biraz <laughs> hareketlendiler.
He, isterse biz dışarı bırakalım.
Evet, biraz dışarı doğru çıkalım atlar sakinleşene kadar.
Dur. He, dur. Dur. Ha şimdi böyle yeşillikten daha hoş olur. Dur, dur, dur.
Atlar şu an geliyor arkadaşlar hızlı bir şekilde.
Dur, dur.
Hacı amca.
Bak, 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 bak.
Dur, oo.
Hoca geri git. Dur, dur, şşt, dur.
Dur, dur.
Hoca koşma, korkma, korkma.
<laughs> Atlar şu an bizi kovalıyor <laughs> görüyorsun.
Hiç korkma hoca, bir şey yapmazlar. on yaşındaki bir çocuk kandırabilirsin, bir atı kandıramazsın. Bak, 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 dur.
Doğru. Güzel bir iş Hacı amca. O zaman sen bu çiftlikte yaşamaktan, bu atlara bakmaktan keyif alıyorsun.
Ya bak. Abo, gençleşiyorum.
<laughs>
<laughs> Gençleşiyorum.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Şanlıurfa'nın Suruç ilçesindeyiz. Hara'dayız. Detaylı görüntüleri de birazdan izleyeceksiniz. Bu Hara'da at yetiştiriciliği hakkında hara sahiplerinden bilgi alacağız. Burada seyisler nasıl bakıyorlar atlara? Bunların hep birlikte cevabını sizlerle birlikte arayacağız. Haydi gelin birlikte şimdi at çiftliğini gezmeye başlayalım. Şuradan kapıyı açalım. Hacı amca var burada. Hacı amcayla birlikte gezeceğiz. Şöyle açalım kapıyı. Hacı amca selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam, sağ ol, hoş geldiniz.
Nasılsın? Hoş bulduk. Nasılsın abi, iyi misin?
Sağ ol, sağ ol, teşekkür.
Hara ne demek oluyor abi?
Tayları yetiştirmek yeridir. Evet.
He, siz burada bakıyorsunuz. Bu atlar sonra yarışa mı gönderiyorsunuz abi?
Evet. Yarışa gönderiyor tayları.
Hı hı.
Yarışa gönderiyoruz.
Evet abi.
Ondan sonra işte yetiştiriciyiz burada. Evet.
Burada atların hepsi sizin mi yoksa başka birinin mi abi?
Bu antlara hepsi bizimdir. Birkaç tane arkadaşlarımdır. Samimi arkadaşlarım bir iki tane bizim yanımızdadır. Hepsi benim.
Hı hı. Atlara bakmak gerçekten huzurlu mu?
Ha, bu da bu. Tabii ya. İnsan atlara, atlara, atlarla beraber yaşasa ihtiyar olamaz ki.
Ayrı bir huzur veriyor değil mi? Sen kaç yıldır bu atlarla bakıyorsun abi?
on dört yıldır. Biz erkekler bu taraftadır.
Hı hı.
Erkekler bu taraftadır. Burada damazlıklar, analar bu taraftadır.
Evet. Bunlar şu an damızlık atlar. Bunlar ya- yarıştı mı hipodromda abi?
Hep onu damazlıktır. Hepsi yarıştılar, kazanmış. Ha, bu ateş bükendir.
Ateş Büken.
He. Bu o gelir, bu iyi kazandı. Yani bir trilyona yakın kazandı. Bu İngiliz. Dur, dur, dur. Bak, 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 bak.
Oo.
Bak, bak, dur bile. Benim, bak, bak.
Bizden mi tedirgin oldular?
Dur, he, dur, dur.
Evet, atlar biraz <laughs> hareketlendiler.
He, isterse biz dışarı bırakalım.
Evet, biraz dışarı doğru çıkalım atlar sakinleşene kadar.
Dur. He, dur. Bak, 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 bak.
Evet.
Biz dışarı bırakalım.
<laughs> Atlar şu an arkadaşlar görüyorsunuz bizden biraz tedirgin oldular.
He. He.
Biraz sakinleşmelerini bekleyelim atları.
Biz dışarı bırakalım. Dur. Ha şimdi böyle yeşillikten daha hoş olur. Bak. He.
Evet, atlar şu an geliyor arkadaşlar hızlı bir şekilde.
Dur, dur, dur. Dur, dur.
Hacı amca.
Bak, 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 bak.
Dur, oo.
Hoca geri git. Dur, dur.
Dur, dur.
Şşt, dur. Hoca koşma, korkma, korkma.
<laughs> Atlar şu an bizi kovalıyor <laughs> görüyorsunuz.
Hiç korkma hoca, bir şey yapmazlar.
Arkadaşlar şu an.
Sabit mi durmamız lazım?
Ha şimdi sa sakin olurlar, dur. Sakin olurlar. Dur. Dur kızım. Dur.
Evet.
Şşş, dur. Dur. Bak. Dur. Dur, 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 dur. Dur.
Arkadaşlar şu an atları sakinleştirmeye çalışıyorlar.
Dur.
Niye böyle yaptı atlar?
Bak hoca yeşilliğe bıraktık daha güzel oluyor. Hatta o da yeri, esas yerisi burasıdır.
Evet, şu an niye böyle yapıyorlar abi bunlar?
He, ilk bıraktığı için.
Enerjilerini atmaya mı çalışıyorlar?
Ha, enerji atmaya gidiyor. Bunlar yeni biz kaç gündür yeşilliğe bırakmamışık. Dur bakalım. Dur. Bak hele dur. Bak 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 dur. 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 Şşt, dur. Şimdi artık dururlar. Sakinleşirler. Sam gelir. Serenur. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Hadi içeri gel. Hadi. Gel. Gel. Hadi içeri.
Hepsi geldi.
Gördün önündeki Serenur ha. Dur tamam. Tamam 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 dur. Dur.
Serinur.
Dur. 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 Bak. Dur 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 dur. Gördün mü hoca?
Serinur.
Bak. Tek bir isimle çağırayım gelirler. Bunlar hepsi ismi tanırlar.
Evet.
Hepsini ismi tanırlar. Tek bir isimle çağırsam hepsi gelirler. Kendi kapının yanında dururlar.
Evet.
Ya.
Gerçekten çok akıllı hayvanlar.
Ya.
Serinur.
Hadi. Hadi kızım. Hadi gidin. Hadi gidin. He. Hadi kızım. Heh, bir sefer yavaş. Hadi kızım. Git. Gidin. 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 Bak. Bak hele. Hadi. Bak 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 bak.
O sam samana girdiler.
Haydi. Hadi. Hadi. Hadi kızım.
<laughs> Zor çıktılar samanın içinden. Evet.
Hadi sen hadi.
Evet arkadaşlar, Hacı amcanın harasında bugün atlarla olan maceramıza devam ediyoruz. Ahmet abi de burada. Ahmet abi veteriner.
Atların sağlığıyla ilgileniyoruz.
Evet.
E, hastalıklarla ilgileniyoruz. Ve evet, e, koru, koruyucu e, e, Hacı Salih Bey'in yanında koruyuculuk hekimlik yapıyoruz zaten.
Çok hassas hayvanlar diye biliyoruz. Çünkü sakatlık geçirdiklerinde falan.
Pek fazla hastalıklarla karşılaşmıyoruz. Çünkü doğal ortamda besleniyor.
Evet.
E, ortam çok iyi, e, durum çok iyi ve e, buradaki atların yüzde ellisi anne adayları ve annelerdir.
Hı hı.
Burada en büyük sıkıntılarımız işte küçük kazalar, küçük kazalarla başımız belaya giriyor.
Küçük kaza derken yani at.
E, çarpma, si vurma, ısırma gibi vakalar.
Evet. Hmm.
Çünkü sonuçta yarı vahşi hayvanlar. Genel olarak yorucu ve zevkli bir iş. İlçede e, böyle çiftliklerin e, fazlalaşması atçılık sektörünün daha ileriye gitmesine sebep olur.
Evet.
Daha ileri gitti, gitti mi Türkiye hayvancılığı adına güzel şeyler yapmış olur.
Bu atçılıkta bir numaralı koşu Gazi koşusu mu abi?
Evet.
Evet.
Bu sene doksan yedincisini yaptılar.
doksan sekizinci Evet, evet.
doksan sekizincisi mi oldu abi? Bir at kazandı. Atın adı neydi abi bu sene kazanan atın adı hatırlıyor musun?
Evet. E, Torok yavrusu atımız.
Evet.
E, Suruçların,
He?
Dragon. Dragon.
Dragon Fighter, e, Toruk yavrusu, Suruçların atı, bizim gururumuz, sanki biz kazanmış gibiyiz.
Dragon isimli at. Evet.
İlçe adına, şey adına kazanan arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Türkiye'deki atçılığın yüzde yetmişi Urfa'da, Urfa'daki atçılığın yüzde doksanı da Suruç'tadır.
Evet.
Suların gelmesiyle, yeşil alanın oluşmasıyla biraz daha canlılık kazanmaya başladı. Daha iyi olacak, daha güzel günler göreceğiz inşallah
Evet.
İnşallah.
atçılıkta.
İnşallah. Yürümeye devam ediyoruz. Aslında biz Hacı amcayla gerçekten geç tanıştık Hacı amca sayesinde ya.
Geç tanıştık. Allah razı olsun.
<laughs>
Ben de öyle düşündüm. Ben biraz önce hocaya dedim ya.
Evet.
He. Daha önce tanıştık. Geleceğe söz verdin.
Evet, gelemedik bir türlü.
Gelemediniz.
Gelemedik, gelemedik bir türlü.
Eyvallah, geç geldiniz.
Ya ama gerçekten çiftliğin çok güzelmiş hocam.
Allah razı olsun.
Vallahi.
Bu çiftlik benim değil, bütün dostlarım çiftliğidir.
<laughs> Eyvallah, teşekkür ederiz.
O benimki değil ki. Tüm dostlarım çiftliğidir.
Bu, bu nasıl biçim hacı amca ya? yedi çeşit falan bir karışım mı olmuş?
Bu yedi karşı değil, bu reygras yas otudur.
Hı hı.
Ha, bu, ha, yok yok.
Kurumuyor değil mi? Şey, kuraklığa dayanıklı biraz.
Yok, daha şey kışa kadar. Kıştan sonra biz arpa ekiyoruz.
Bunu atlar için mi yaptın abi?
Ha, ha bu yaz için. Ha.
At, atlar burada koşsun, burada.
Evet, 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 evet.
Atlar yiyor değil mi aynı zamanda?
Abi bu bunlar yirmi günde bitirirler.
Otu da yiyorlar.
Biz yine gübre su vereceğiz. Aynı bu hale gelir.
Hı hı. Evet.
Ha, bunlar yaz otudur. Ha.
Ya gerçekten güzel bir iş hocam. O zaman sen bu çiftlikte yaşamaktan, bu atlara bakmaktan keyif alıyorsun değil mi?
Ya bak. Abo gençleşiyorum.
<laughs>
<laughs> Gençleşiyorum.
Zorluğu var mı?
Hiç biz e, güzel
Güzelliği var ama hani severek. Sen biraz önce bir cümle dedin. Ya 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 ne?
ya ihtiyaç olacaksın ya aşık olacaksın.
Ya aşık olacaksın, muhtaç olacaksın.
Ya ihtiyaç olacaksın, muhtaç olacaksın.
Ya muhtaç olacaksın, ya ihtiyacın olduğu için yapacaksın, yapmak zorunda olduğun için.
Ha, ya aşık olacaksın.
Ama aşık olarak yapmak daha güzel değil mi?
Tabii ya, tabii ya.
Severek yapıyorsun.
E, gülü seven dikene katlanır.
Aynen öyle.
Ya. Ben geldim on dört yıl evvel buraya geldim.
Severek yapmak çok daha güzel.
on dört yıl evvel buraya geldim.
Hı hı.
Ne su vardı, ne baraj vardı, bir şey yoktu. Ama severek yaptığım için sanki ben Paris'teydim.
Sen burayı böyle bir cennet gibi yapmışsın ya.
Ya, Allah razı olsun. Bu içimde geldi.
Şu görüntüye bak.
Bu içimde geldi yapması.
Şurada mı atların
Ha, atlar da erkek taylarımız da burada. Bunlar sahaya gidecekler. Biz kapıyı ha buradadır.
bu yarışa gidecekleri burada. O geb şeyler.
Ana, analar da orada.
Anneler de orada.
Ha, analar da orada. Şimdi burada erkek, burası orada erkekleri potoğudur.
Hı hı.
Bak İbrahim Halil gel. Bak, erkek potoğudur, kapısı oradadır. Orada kapısı oradadır.
He.
Erkekler bu tarafta. Biz buraya üç metre ara vermiş ki, ki kısraklarla erkekler birbirine yaklaşmasınlar. Birbiri kokusunu almasınlar.
He, ayrı tutuyorsunuz. Anladım.
He, biz erkek tayları buraya getiriyoruz. Kısrak yavruları böyle e, anada ayırdığı zaman, anada ayırdığı zaman biz bu tarafa getiriyoruz.
Evet. Bu atların e, doğum süreçleri nasıl oluyor? Yani yıl, iki yıl, hamilelikleri dokuz ay mı sürüyor?
Dok, e, yok, e, on bir aydan doğumu başlıyor. on iki aya kadar.
on bir ay. Bir yıla bulabiliyor.
Bir tabii bir yılı da yani on bir ayı dolduruyor. on bir ayı dolduruyor.
on bir ayı dolduruyor.
on bir ayı da dolduruyor. Veterinerimiz var.
Gereken yani bir ihtiyacımız olduğu zaman telefon açıyor, gelip bize yardımcı oluyor.
Evet. Doğumu zor oluyor mu atların abi?
E bazı kolay oluyor, bazı da zor oluyor. Yani bazı da zor oluyor ama veternerimiz sağ olsun. Veteriner olduktan sonra hiçbir sıkıntı yok.
Evet. En sevdiğin, kendine en yakın hissettiğin at hangisi abi?
Vallahi benim için fark etmez.
Hepsi.
Hepsi seviyorum.
<laughs> Sanki şu beyaz olanın adı neydi?
E, o ateş büken.
Ateş Büken. Ateş Büken'i biraz daha fazla seviyorsun sanki ha.
Abo ateş büken, ateş büken çiftliğimiz gülüdür ya.
Evet.
He.
Ama gerçekten güzel bir at.
He. Bu da Vittori Galibi yavrusu. He. Bu da anadan e, oğlum Berat'ın kardeşidir.
Hı hı.
He, oğlum Berat'ın kardeşidir. Bu bir sürü e, gruplar kazanmış. Bir sürü grup kazanmış.
Bir at ne zaman yetişkin olup yarışa başlıyor? Bir yıl sonra mı abi?
İngilizler e, iki yaşı dolduruyor.
Hı hı.
Araplar iki buçuk yaşı, üç yaşında koşuyorlar.
Oo, bayağı bir bakım süreci gerekiyor.
İki, e, Araplar iki buçuk sürüyor. E, beş ay, altı ayda binege hazır oluyor.
Hı hı.
Spora her şeysine hazır oluyor. Artık bir sorun çıkarmasa normal dördüncü ay on beşinden önü açılır.
Koşuya başlıyor.
He.
Gerçekten.
Benim atlarım şimdi İzmir'dedir. Hepsi bu doğu tarafta koşmazlar. Hepsi İzmir'e gidiler.
İzmir'e gidiyor.
İzmir, Bursa, efendim söyle, onlar orada koşuyorlar. Yani atları burada koşamıyorlar. Yani güzel olduğu için.
Evet.
He.
Orada hipodromlarda koşuyorlar. Ha.
Tabii ya, İstanbul'da.
Hayalin ne peki abi? Bu atçılıkta yani gazi koşusunu kazanması mı bir atın yoksa başka bir hayalin mi var?
Vallahi hepsi gazi koşusu değil ki.
Değil mi?
He. Bizim e, yüzümüz ak çıkarsın yeter. Emeğimiz boşa başarılı olsun.
Başarılı olsun. Doğru.
At için yani gazi koşusu da bir e, grup bir de bir e, şart bir de fark edemez ki. Kazansın yeter.
Doğru. Doğru.
Aynı kazan. Yani şimdi insan atı e, para için yetiştiriyor. Ama yarışa geldiği zaman para da insanın gözüne gelmiyor. İnsan diyor kazansın, para önemli değil.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle.
Öyle değil. Ya.
Biraz şey gurur meselesi oluyor değil mi böyle?
Ha, gurur meselesi o zaman para insan hatırına da gelemiyor.
Gurur gurur yapıyorsun abi.
Dedi kazansın yeterdir.
Aynen öyle. Doğru. Doğru. Sıkıntı yok abi.
No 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 bisek bisek. Evet, evet.
Biz ağır ağır atlar şey demin tedirgin oldu atlar bayağı zaten abi değil mi?
Ha.
Biz
Onlar hirsliydi. Çoktan koşmamışlar. O, bu yeşilliğe bırakmadığı için yeni bıraktık.
yeni bırakıyorsun değil mi bu yeşili?
E, bu sefer uzan, uzak meydanı kazandılar. E, bunlara bir fırsat oldular.
<laughs>
Yoksa orada da koşamazlar. Koşma havası vardı, yer dardı.
Doğru. Doğru.
Biz yeni potağa bıraktık. He.
Potuk mu diyorsunuz abi buraya?
Ha, buna potak diyoruz.
Şimdi e, atın bakıldığı yere hara deniyor abi.
Saha diyoruz.
Bura hara.
Evet, hara.
Atın bakıcılarına bu hipodromda bakanlara mı seyis deniyor abi?
Nasıl?
Seyis mi deniyor?
He.
Bak
Seyisimiz benim seyisim benim İbrahim'dir.
İbrahim mi bakıyor?
İbrahim, bak size bir şey söyleyeyim. İbrahim altı yaşındaydı.
Hı hı.
Benle İbrahim yalnız buraya geldik. Buraya geldik, hiçbir şey yoktu. Tek bir odamız vardı.
Hı hı.
Ne su vardı, ne elektrik vardı.
Hı hı. Evet.
Ben İbrahim Halil'e gece yattığı zaman İbrahim Halil'e diyor ki İbrahim Halil bir zamanı gelirse ben burayı bak bak şey yaparım. Güzel bir şey yaparım, ev yaparım sana.
İbrahim Halil bana bakıyor, paramız da yoktu.
Evet.
İbrahim baba nasıl burayı yetiştirecek? Dedi, zaman her şey gösterir. E şimdi bazı İbrahim Halil'e diyor ki bak oğlum her şey hayalimiz gerçekleşmedi, gerçekleşti.
Evet.
Niye gerçekleşti ki? Biz severek yaptık.
Cennet gibi oldu. Doğru.
Severek yapıyor. Sev, sevdikten yaptıktan sonra her şeyi başarırsın.
Gerçekten burası çölün ortasında bir vaha gibi.
Ha, benle burası ilk başladığım benle İbrahim Halil. Üç tane çocuğum vardı. Hiç burada emeği yoktu. İbrahim Halil'e emeği çok.
İbrahim hala burada.
Ha, bu çocuk gibi yanımdaydı. Ben, ben dışarı gittiği zaman İbrahim Halil bu atlara bakıyor.
Evet.
Evet.
Gerçekten severek aşkla yapmışsın abi. Bunu, bunu çok iyi görüyorum yani.
Tabii ya, tabii ya, tabii ya.
Çok önemli. Havalar da çok sıcak ama serinliyor artık.
Evet.
Yavaş yavaş.
Ee, tabii e, sıcak olmasa da soğuk gelemez.
Akşamüstleri falan güzel oluyor değil mi? Evet.
Soğuk olmasa sıcak gelemez.
Ya şiir gibi konuşuyorsun ha.
Ha, gerçek.
<laughs> Atlarla konuşuyor musun hiç?
Tabii. Bili, her şeyi anlıyorlar.
Atlar anlıyor diyorlar abi.
Ya dedi ki bir on yaşındaki bir çocuk kandırabilirsin, bir atı kandıramazsın. At her şeyi biliyor. Zek, çok zekalıdır.
Duy- duygu, duygu, duygu geçiyor değil mi?
Duygusaldır. Ha, duygusaldır. Bazı atlar çok hassastır. O bakıyorsan ondan korkuyorsan o sende hiç çekilmez. Yani seni kendini eline veremez. Ama bir bakıyorsan, at bakıyorsan sen ona üstün gelirse at sana teslim oluyor.
Vay be.
Yani at biliyor, o at biliyor.
O duyguları hissediyor diyorsun ha.
Ha, tabii ya her şeysi. Ya bir her şey biliyor. Dili yok.
Sadece konuşamıyor.
Ahır, odaları tanıyor. Odaları tanıyor. Efendim söyle ismi tanıyorlar. Yani konuşamıyorlar, konuşan. Yarış kazanmadığı zaman ağlıyorlar. Gözyaşı geliyor.
O yarışı da anlıyor mu ya?
Bazı e, eskide bunları yarı, bu güzel suylu atları bilmeden tecili yoktu.
Hı hı.
Arabaya koyduğu zaman böyle at arabasına koyduğu zaman ağlamaya başlarlar.
Vay be.
Yani gözyaşı dökülerdi döküyor. E ben bu hale gelecek at değildim. Ben bilmeye ben bilmeye şeydim.
Anladım.
He. Ya bunlar bilirler, çok hassastır. Keşke keşke size bir şey söyleyeyim. Bizim insanlarımız da bunu atlar gibi bilseydi.
Değil mi?
Tabii, keşke keşke.
Evet.
Söyle niye? Biz her şeyi biliyoruz. Bizi bak Cenab-ı Allah hem bize akıl vermiş hem bize fikir vermiş.
Evet. Evet.
Biz iki tane gücümüz var.
Evet.
Bunlar bir gücü var bizde iyi kuruyorlar.
Doğru. Yine atlar bir hareketlenecek gibi sanki.
Çocuk içinde de çocuk durmuyor. Çocuk çocuk atlar daima karıştırıyor.
He. <laughs>
Bak daima karıştırıyor.
Korkuyor.
He. Evet.
Evet arkadaşlar, bugün Hacı amcanın çiftliğini gezdik. Gerçekten bu hara çok bakımlı. Hacı amca da İbrahim de bu çiftlikte gerçekten aşkla çalışıyor.
Evet.
Bunu iyi iş olarak görmüyorsunuz bence buraya.
Yok yok yok. Biz buradan yok yok yok.
İş olarak görmüyorsunuz. Gerçekten bunu severek çalışıyorsunuz.
Sevdiği, severek yapıyoruz.
İnsan da sevdiği işi yapmalı.
Ha sevdiği tabii burası esas bu yani bu yirmi otuz sene evvel hayalimde vardı.
İnsan sevdiği işi yaparsa gençleşir abi. Evet.
Yani elimde gelmiyordu.
Biraz önce de anlattın. Çalışa çalışa.
Ha.
Çalıştım geldim buraya bir çiftlik yaptım.
Buraya çiftlik yaptım. Hatta İbrahim Halil diyor ki baba burada başarabilir misin? Ya dedim E, biz eğer severse her şey başarılır.
Evet. İnsan bir şeyi başarmak için önce de hayal etmesi lazım galiba, değil mi?
He. He. Baba. Yani dedim ki e, tabii ya, yani hayal etmesen insan zaten insanın hayali olmasa insan yaşayamaz ki.
Hayal etmeden de hiçbir şey olmuyor. Bir hayalin olacak abi. Sen burayı hayal etmişsin kafanda daha önce. Aynen öyle.
Tamam, hep sen geleceği düşünürsen, hep geleceği düşünürsen bir ömrü tamamına kadar.
Evet.
Yani öyle olmasa insan ömrü bitmez ki.
Doğru. Doğru. Arkadaşlar Hara'daki e, gezintimize devam ediyoruz. Burada Hacı amcanın oğlu var, İbrahim. İbrahim de atçılıkla uğraşıyor.
Evet,
İbrahim'le şimdi muhabbete de, de devam edelim.
evet.
İbrahim, sen de herhalde çocukluktan beri bu işin içinde misin?
Çocukluktan beri şöyle söyleyeyim, ortaokula giderken ben ortaokuldan yani okula hevesim yoktu benim.
Hı hı. Hı hı.
Yani her fırsat bulduğumda kaçamak yapıyordum çiftliğe falan babamın yanına geliyordum.
Evet. Hı hı.
on yıldan fazla oldu bu işi yapalı.
Zor mu at yetiştirmek, atın bakımını yapmak?
Yani hevesine hevesiyle kıyaslasan zor değil yani. Güzel yani severek tabii ki de aynı.
Severek yapıyorsun değil mi atlarla?
Yani onun yorgunluğunu, şeyini, zorluğunu hissetmiyorsun yani.
Ve e, hipodromlara falan gidiyorsunuz değil mi sen?
Tabii tabii.
Hipodromlara götürüyorsunuz atı.
Evet.
Orada koşulara katılıyor.
Normalde de yerimiz zaten İzmir'de.
Hı hı.
Burada yetiştirip zamanı geldiğinde İzmir'e gönderiyoruz hani.
İzmir'e götürüyorsunuz.
Orada da abilerim var.
Bir atın böyle e, iyi bir at diyebilmek için kaç tane yarış kazanması gerekiyor?
Onun zaten sınıf yarışlara katılıyor mesela, isimli koşulara katılıyor.
Hı hı.
Yani
Onlarda derece elde ettikçe atın kategorisi mi yükseliyor?
tabii dereceye göre mesela onun kalitesi belli oluyor. Zaten bir at yarıştan önce de kendini belli ediyor mesela. İdmanlara giriyor.
Hı hı.
İdmanda yaptığı derecelerle mesela kendi yani yerini belirliyor zaten o sırada.
Evet. Peki bu atın size aylık maliyeti ne kadar oluyor?
Evet.
Bir at gerçekten çok pahalı yemler mi yiyor? Mesela bahçeniz yemyeşil, burada uğraşıyorsunuz şimdi onu görüyorum.
Şimdi çiftliğin gideriyle hipodromun gideri aynı değil mesela.
Hı hı.
Yani aynı diyemeyiz. Oradaki gider mesela daha fazla oluyor. Orada mesela sahnede oluyor gibi bir nevi. Aynen burada da daha rahat bir mesela şey oluyor.
Evet, daha iyi bakılıyor değil mi?
Fark var yani o fark.
Burada mesela aylık maliyeti yine belli ne kadardır ortalama şu an?
Buluyor bir on bin küsür buluyor.
on bin lirayı buluyor değil mi?
Aynen buluyor.
Çünkü bunlar yarış atları olduğu için iyi bakmanız gerekiyor.
Evet, evet.
Kaliteli yemlere.
Damızlıklar mesela çiftlikte on bin aşağı yukarı on bin giderler var at başına mesela.
Evet.
Oraya baksan yani otuz bin kırk bine dayanıyor yani hipodromdayken.
Evet. Ya biraz önce atlar niye böyle e, asileştiler, böyle zor kaçtık adeta. Bunlar, sen demin bir şey demiştin. Bunlar aç kalır ama koşmadan kalamaz mı dedin?
Onlar zaten aç kalmaya razı kalırlar ama koşmamak yani mümkün değil koşmamak kalmak yani.
Aha. Yani bunlar yarış atı olduğu için sürekli koşmak istiyorlar değil mi?
Tabii tabii. Bun, bunlarda koşmak yemden önce geliyor yani.
Evet.
O derece.
Aç kalırlar ama koşmadan duramazlar diyorsun ha.
Aynen. Aynen öyle.
Ya gerçekten apayrı bir huzur arkadaşlar. Yani at bakmak, şurada oturun, sandalyenize atın. Atlar burada koşsun. Ya insana gerçekten terapi gibi geliyor. Muhteşem bir huzur veriyor.
Bu ateş bükeni yavrusudur. Bu elimde elimde veriyorum ha. Bak ısırmazlar ha. Sanki yem verirler bak. Dök kızım. Tamam, tamam, tamam. Bunun babası dokuz trilyon kazandı. He. O da üç dört sene parası, önceki parası.
Evet arkadaşlar, bugün bu Hara'da çok güzel bir çekim yaptık. Gerçekten çok keyifliydi. Hacı amcayla, İbrahim'le, veteriner Ahmet abiyle birlikte YouTube için ikinci videomuzu çektik. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımızı beğenip takip ederek bize destek olabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.